Cennette bir sessizlik oldu, melekler korkuyla baktı. Çünkü Lucifer, Tanrı'nın huzuruna çıkmıştı. Lucifer konuştu, ben ışığın taşıyıcısıydım, neden beni karanlığa attın? Tanrı dedi ki, çünkü içindeki gurur seni kör etti, kendini benden üstün sandın. Lucifer cevap verdi, İnsan zayıf, ben mükemmelim, neden onu bana tercih ettin? Tanrı'nın sesi yankılandı, İnsan zayıf ama kalbinde sevgi var. Senin kalbinde sadece kibir var. Lucifer öfkeyle haykırdı, ben geri döneceğim, onların kalplerine şüpheyi fısıldayacağım ve senin yarattığın insanı sana düşman edeceğim. Tanrı son kez konuştu. Git, sadece sadık olanları kandıramayacaksın. Ve o anda cennetin kapıları Lucifer'in ardından kapandı. Ama insanlık tarihi boyunca o kapının yankısı hala duyuluyor. Serinin devamında Lucifer'in dünyadaki ilk planını öğreneceksin. Abone ol, karanlık sırların ortaya çıkışına tanık ol.